Köpeği bir alır mısın? Tamam köpeği bırak. Köpeği bırak he. Köpeği bırak. He ne oluyor şimdi, ne oluyor lan? Ne oluyor? He tamam bir dakika. Arkadaşlar bir senedir bu videoyu bekliyordunuz. Mevzuya adam çağır, mevzuya kadın çağır, mevzuya travesti çağır, sonunda çağırdık. Mevzuya adam çağırma dört sizlerle. yetmiş beş bin like'da gerisi gelir. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bu arada kamyonun yarısına kadar doldurduk. Çünkü yüzde elli kapasiteyle dolduruyoruz pandemi yüzünden. Kardeş selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İsim ne kardeş?
Umut kardeş sen?
Burak kardeş, bende de ya bu polar nasıl bir polar bu ya?
Hmm, buyur.
Renkli renkli.
Neyi var kardeş?
Bir değişik, nereden aldın bunu?
He, renkli. Mahalleden aldım. Ne oldu? Mahallede bir abimizden.
He, nasıl mahallede? Abiniz mi satıyor?
He, dükkanı var, ondan aldım.
He. Bir değişik ya böyle.
Sen...
Ne yazıyor burada? Wow yeah. Crash wow yeah.
He kardeş.
Ne o yazılar öyle?
Kardeş modeli böyle. Ne yapacaksın?
Modelim mi öyle?
He.
Delikanlı adama yakışıyor mu yani babacığım?
Nasıl yani delikanlı adama yakışıyor mu ya?
Ya, bir de, ya renkli renkli şeyler giymek yakışıyor mu delikanlı da?
İşte bunu sen mi sorguluyorsun yani? Benim delikanlımı mı sorguluyorsun burada?
Yok yakışıyor mu diye soruyorum babacığım hani.
Yakışmamış mı?
Bir değişik olmuş yani, şey değil.
Ben de farklı tarz seviyorum ya, ne yapacaksın?
Nahoş. Farklı tarz.
He.
Ya bir değişik. Hoş olmamış bence baba.
Olmamış mı diyorsun?
Ya peki hoş olmamış ya. Ama delikanlı adama yakışmaz bak. Sen delikanlı bir kardeşim.
Kardeş tamam, sana ne sana ne? Sen benim delikanlımı sorguluyorsun şu an, farkındaysan hani. Sinir.
Sorgulayamaz mıyım? Yani sor.
Sen kimsin oğlum benim delikanlımı sorgulayacak?
Baba yok yani sorgulayacak bir şey değil yani. Hani sadece merak ettim.
He?
Yani sen senin gönlün hoşsa şunu giymeye vallahi hiçbir şey diyemem ama vallahi sen delikanlı bir kardeşe benziyorsun.
Ee? Ee kardeş?
Ben de sıkıntılı bir kardeşim zaten. Ayrıyetten hani delikan, delikanlı kardeşimize yakışmıyor bak.
Senin oğlum senin her tarafın bir kere sıkıntı olsa ne olur la? He? Bana burada gider yapıyorsun.
Babacım ya ben her tarafım sıkıntı olma değil. Benim hani arkam sağlam.
Oğlum arkan sana la oğlum, siktir git bak, lisansımı yakma la benim.
Ne lisansı?
Kickboxçuyum kardeş ben.
Ne kickboksu?
Bayağı kickboxçuyum.
Neyin kickboksu?
Kardeş bak. Mal mısın sen?
Neyin kickboksu? Yok yani nasıl kickbox diyorsun lisans?
Bayağı kickboxçuyum kardeş.
Lisansın ne oluyor? Hani
Kardeşim kickbox lisansım benim elim ayağım silah olarak geçiyor ya, biliyor musun? Hasan'a silahla vurmuşum, Hasan'a yumrukla vurmuşum ha böyle.
he. Bir hareket market var mı gösterebileceğin?
Kardeş şimdi yani kafanı kopartırım bak.
Tamam yok vallahi öyle soruyorum, var mı?
Oğlum Hasaki! Buradan bak git bak.
Kaldırıyorum bu aralar ha. İyi, iyi kaldırıyorsun.
He.
Ben de.
Daha farklı bir şeyler de görmek ister misin kaldıracağım he?
Yok baba. Yok şimdi bak.
He?
Sana bir bıçak çekse ne yapacaksın? Silah çekse ne yapacaksın?
Hiç fark etmez. Ben sırtımı duvara vereyim yeter oğlum.
Ne? on kişi gelsek ne yapacaksın?
on kişi gel oğlum, istediğin kadar gel la, ben sırtımı duvara vereyim, hepiniz gelin kardeşim, fark etmez.
Sırtını duvara verince on kişi gelsek bir şey olmuyor mu?
Hiçbir şey olmaz. Karşımda ne kadar insan olursa olsun.
He. Sırtını duvara verdi. Kart, kickbox.
He.
Şinal Şamil San. Osman Şam. Hayırdır yani.
La oğlum.
Kımon McGregor.
Tamam o zaman bak vallahi bak.
Oğlum sikerim bak şimdi seni. He.
Yani ben de belayı ben de adam çağırırım yani. Hani tahmin edemeyeceğin kadar bir kamyon adam çağırırım ha.
Oğlum git istediğini çağır, istediğini istediğini bak. La istediğini çağır oğlum.
Tamam çağırırım bir kamyon adam. Tamam baba git o zaman.
Bak git bak.
Tamam tamam vurma işte.
Bak git bak buradan. Kapatırım bak bir taraflarını.
Lisansını yaktırma o zaman. Ver sırtını duvara on kişi çağırayım ben de.
Çağır la, çağırmazsan adam değilsin.
Hı? Ne oluyor?
Çağır. Am oğlum daha ıslık mıslık hayırdır amına koyayım la.
Tamam ya bekle de gelsinler o zaman baba. Ya yok baba ben verdiğim ayarı veririm ayarı yani.
Sen hayırdır amına koyayım.
Ver o zaman.
Oğlum hayırdır. La siktir git la buradan.
Ya bak tamam da hani on kişi gelsin diyorsun baba.
La gelsin oğlum, hiç fark et.
Ver o zaman duvarını. Ver sırtını duvara o zaman.
Şey.
Bekle bir saniye. on saniye bekle. Ve ne oluyor?
La oğlum ver ver istediğine ver la.
Tamam ver duvara sırtını.
Ya tamam oğlum istediğini çağır.
Tamam ver duvara sırtını.
Amına koydumun adam istediğini çağır.
Ya babacığım tamam ver duvara sırtını. Versene duvara sırtını. Ver. Duvara sırtını ver. Kardeş. Ya bu mahalleye yeni taşındım da. Bu mahallenin abileri, ablaları falan var mıdır, yok mudur, kimlerdir?
Ha. Var.
Kimdir abileri?
Benim.
Kaç kaç kardeş senin?
on sekiz.
on sekiz.
Aynen.
Mahallenin abisiyim diyorsun.
Aynen. Abisiyim.
Abisiyim diyorsun. sıfır bir izledin mi?
Ne oldu?
sıfır biri.
Hepsini izledim. Tüm sezonları.
Tüm sezonları.
Baştan başladım, tekrar bitirdim.
Hepsini izledim diyorsun.
Aynen.
Tüm sezonları falan. Hmm. Bence yani hani böyle çok şey olma ya.
Heh. Ne gibi?
Gergin olma.
Gerilirim.
Gerilir misin?
Aynen.
Çok sıkıntılı bir kardeşe benziyorsun sen.
Gergin insanım. Aynen. Psikolojik rahatsızlıklarım da var zaten benim.
Vallahi ne gibi?
Vallahi. Ne gibi mi? Her türlü.
He, nasıl bir psik?
Her türlü. Senin aklına ne geliyorsa.
Vallahi psikolojik sıkıntılarım var, gerginsin.
Aynen. Heh.
sıfır bir izledin. Tam bir bela olmuşsun yani.
Bu ne ya böyle? Bu kılık mahallede hiç yakışıyor mu?
Ne? Benim TikTok çekiyorum ben.
Siksok.
TikTok çekiyorum.
Siksok siksok.
Tabii.
Ha.
He. Yani bu mahallede de...
Hayırdır kardeş? Şöyle bana yaklaşıyorsun maklaşıyorsun sen.
Hı hı.
Beni mi döveceksin? Beni mi yiyeceksin?
Yok baba seni dövmek ne haddimize? Dövebilir miyim ben sana?
Dövemezsin zaten kardeş.
Dövemem değil mi?
Mahalle benim bak. Şuradan bir ıslık çalsam beş yüz kişi yarım buraya ben.
He. Öyle mi?
Aynen.
He. Mahalle senin buradan ben de yarın buraya.
Ha. Ya kimi yiyeceksin ya? Sen kimsin ya?
Ben de buraya He.
Memleket hayırdır buraya gelmişsin bana burada mahallede şey yapıyorsun.
Ne yapıyoruz? Öp ö Yükseldi öpüşeceğiz gibi zaten amına koyayım biraz daha.
Ya benim libidom bir an yükseliyor bak yani. Seni, seni bir öperim var ya, ömür boyu oturamazsın bir daha.
Hmm. Ben de buralara var ya bir adam yağarım, bir kamyon adam yağarım.
Ha, hadi. Hadi.
Ha? Dur dokunma bana.
Yo dokunurum, hayırdır sen kimsin la bana burada böyle yapıyorsun ha?
Bana dokunma bak. Bir şey yapmıyorum kardeşim. Sadece sen <coughs> diyorsun ya bir ıslıkla beş yüz kişi yağarım. Ben de bu ıslıkla buraya bir kamyon adam yağarım.
Ne gerek var, ben seni tek başıma da yani.
Bir kamyon adam tek başına.
Hepsinin amına koyarım. Ha?
He.
Adamını da sikerim burada.
Bir kamyonu.
Tek tek şurada domaltırım çat çat çat.
He, bir kamyon adamı.
Ha he tabi ne olacak?
Kamyonu ne yaparsın?
Ha? Kamyonu da sikerim. Hepinizi sikerim sizin bak ha.
Herkes he.
Sen benim böyle şey durduğuma bakma, cılız durduğuma bakma.
Atletiksin değil mi?
He, bir anda parçalarım ben adamı böyle.
Hı? Atletik Bilbao.
Bilbao mı? Sen ne diyorsun kardeş?
He tamam. Atletik Bilbao.
Vururum bak sana ha.
He, adamlar vallahi çaldırma bana.
Çıkartırım bak.
Tamam babacığım bir git. İşine git hadi.
Çıkartır vururum sana bak ha.
Adamları çarptırma bana bir kamyon adamı.
Ya çağır la, sikerim adamını, ne olacak hayırdır?
Lan nerede la? Ne oluyor? Ne oluyor sana?
Ne oldu burada, memleket babası mısın? Yok adam çağır.
He?
He, ne oldu hani?
Ne oluyor? Ya ne oluyor? Yani ben kuşlarıma haber saldım.
Hani? He?
Kuşlarıma.
Kuşunu da sikeceğim şimdi. He? Ne oldu?
Kuşlara haber salarım.
Hani gelen yok giden yok, ne oldu?
Ne?
Aa, bakıyorum hani la.
He?
Hani?
Gel bir koruma tamam bir dur bekle sen. Gel tamam gel şuraya gidelim.
Sikerim şimdi adamların da gelsin.
He? Bekle bir bekle gel gel adamlara bekle.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Abilik yapıyordun. He? Abilik yapıyordu bu. Abilik yapıyordu. Abilik yapıyordu.
Evet arkadaşlar, şimdi bebeğe ipneliğin kralını yapacağım. Kamyonu boş yolluyorum. Ne hali varsa görsün, umurumda değil. <laughs>
Buyur kardeşim.
Efendim?
Buyur. Bir şey mi oldu?
Bir şey mi olması lazım?
Yo niye öyle yanımda yürü?
Yürüyemem mi?
Bir şey olmuş olması lazım ki yürümen lazım.
Yanında yürüyemem mi?
Tamam gel yürü. Gel.
Niye bağırıyorsun ki?
Tamam gel yürüyelim.
Ne oluyor yani sana?
Bana mı dik yapıyorsun?
Ya dik yapmıyorum. Ne oldu? Yanına yürüyorum diye.
Bana mı dik yapıyorsun kardeşim?
Yok. Kardeş yapmıyorum, ne kardeş kardeş. O nasıl bir kardeş demek?
Kardeş mi diyeyim? Oğlum ne hayırdır ne dik yapıyorsun la? Oğlum değişik misin la?
Ne oluyor? He, gergin arkadaş.
Gerginim. Değişik misin?
Gergin misin?
Sinirlerim üstümde.
Ya baba bak abilerimi arattırma bana şuradan.
Ara lan. Ara, kimi çağıracaksın oğlum? Hayır. Ara. İstediğini ara lan. Hadi.
Kardeşim vallahi. Dur, ne oluyor?
Sen bir gelsene benimle.
Ben a, dur bir dakika sen dur bir dakika, ne oluyor?
Gel bir gel gel. Gel bir. Gel bir gel.
Neye gerildin sen?
Ya ben gerginim, gel sen benimle. Sen benimle değişik değişik konuşuyorsun, yürü.
Tamam bir dakika. Nereye yürüyorsun?
Tamam şöyle bir yürek, gel sen benimle.
Nereye yürütüyorsun beni? Bir dakika bir durur musun?
Gel benimle. Ya bir dakika bir gelsene sen benimle.
Ne oldu, beni burada yeni mi sandın? Yeni arkadaşlar yeni.
Evet değilsin amınım. Ben seni daha önce görmedim.
He. Tamam. E, ne olacak? Vallahi var ya bu kamyon adam yarın buraya ya. Kur'an çarpsın yarın.
Yığsana lan.
He.
Götün yer mi? Yığsana lan.
Ha yarın tamam bir sakin olur musun?
Tamam yığ la.
Tamam.
Hadi yığ. Aha bekliyorum, hadi bekle. Hadi.
He tamam gelirler birazdan da sana ne oluyor baba, niye bu kadar gerginsin?
Kız arkadaşımla tartıştım kardeş. Sinirliyim.
Harbi mi diyorsun? Niye tartıştın?
Kardeş boş ver. Neyse uzatma lan.
Niye tartıştın ya? Harbiden ya.
Yok oğlum söylemiyorum ya, sana mı hesap vereceğim?
He? He ne oluyor? Aha geliyor kamyonumuzda.
Sana mı hesap vereceğim?
Ne oldu? Abilik yapıyordun. Ne oldu? Ne oldu?
Hani boş. Hani kamyon? Hani adam? Abilik yapıyordun. Abi misin la? Otur la şuraya.
Tamam değilim baba, vallahi değilim. Tamam bir durur musun?
Otur la.
Gel gel vallahi sıkıntı yok. Özür dilerim ya.
Yok hayır kardeş bir dakika dur, abilik yapıyordun.
Vallahi bir an gaza geldim, ne olur.
Otur şuraya otur.
Ya tamam babacığım tamam sıkıntı yok.
Şuraya bir otursana. Kardeş şuraya bir otur.
Sıkıntı yok ha tamam dur dur sen otur bir.
Otursana kardeş.
Ne oluyor? He?
Kardeş adamlığın bu mu la?
Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor? <laughs> Anam. Anam. Saldırgan mı ustam?
Yok. Öyle mi duruyor?
Saldırgan mı değil mi? Saldırgan gibi duruyor da.
Yok, alakası yok.
Ne ustam bunun cinsi bir şey mi? Sivas Kangalı'yla pitbull kırması mı?
Bu süs köpeği işte, pille çalışanlardan.
Süs köpeği.
Aynen.
Hmm.
Pomeryan bu.
Pomeryan. Siz ne yapıyorsunuz ustam böyle mahallenin köşe başına dikilmişsiniz?
Köpeği gezdiriyoruz, ne yapak?
Hmm.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de mahalleye yeni geldim de bir bakayım dedim gençlere, mahallenin gençlerine dedim kendimi bir tanıtayım dedim.
Hı.
Mahallenin gençleri beni bir tanısın dedim. Yeni mafya babalarını dedim.
Yeni mi taşındın buraya?
Mafya babalarını mı?
Yeni taşındım. Tabii.
Kardeş hani herkes baba zaten. Kime sorsak baba.
Tabii. Siz de babasınızdır.
Biz baba değiliz ya, biz paketçiyiz. Siz babasınız, biz paketçiyiz öyle.
He.
Şeyimiz yok, gözümüz yok.
Yani bu surata iyi bakın.
He.
Herkes mahallede ayağını denk alsın.
He.
Mahallede bundan sonra benim koşturuyorum.
Sen koşturuyorsun.
Tabii.
Eyvallah abi.
Abimsiniz.
Lan oğlum siz koşmayı bizim gibi çocuklardan öğrenmişsinizdir.
Hı hı.
Gelmişsiniz burada laf kalabalığı yapıyorsunuz. Yani kardeş hani git vallahi bak. Tamam köpeğe baktın. Aha, sev istiyorsan bir şey yapmaz. Yoluna bak. Zararım bak sana. Zarar olurum, ziyan olurum bak. Hani yazık olur, Kur'an çarpsın.
Hı. Öyle mi?
He.
Baba benim bu, bu kadar da yerin altında var böyle hani. Gevrek gevrek konuşuyorsun da ben yani hani
Yerin altında var diyor ya.
Anca yerin altındalar. Hani bir yeryüzündekileri göremedik.
yani ıslığıma bakıyor buraları karıştırırım ya.
Hep yerin altındalar.
Bir ıslık çaldı mı buraya var ya yer yerinden oynatırım. Yemin ediyorum bak.
Islığa tepkili yalnız.
Tamam hadi.
Köpek mi tepkili?
Git hadi.
Hı hı.
Hadi.
Tamam gidiyorum, bırakır mısın beni? Bırakır mısın?
A few moments later.
Ya kardeş. Sana var ya. Ziyanım diyorum. Bak bir yerini kırarım bak.
Hani ya baba ne oluyor?
Git bak bir yerini kırarım.
Sopaya mı güveniyorsun?
He la sopaya güveniyorum. Ben öyle delikanlıyım. Bileğime güvenmiyorum he.
Sopaya mı güveniyorsun? Tamam bırakır mısın o zaman? Tamam şuradan gideceğim.
Ne oldu?
Ne oluyor? Tamam baba bir saniye. Köpeği bir alır mısın?
Oradan gitmişsin ha.
Tamam köpeği bırak.
Bunlar mı babalar?
Köpeği bırak he. Köpeği bırak. He ne oluyor şimdi, ne oluyor lan? Ne oluyor? He tamam bir dakika köpeği var. He tamam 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 bırak ya.
Gel hadi gel gel de al gel.
Tamam.
Dur dur.
He tamam ama tamam canım.
He. Gel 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 tamam gel.
Tamam tamam bırak. Hadi gidelim tamam.
Tamam gel oğlum.
Tamam.
Gel gel abi. Baba binin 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 binin.
Tamam bin ya bin. Amca bak. Dur dayı dur. Dur dur. Tamam baba. Tamam baba.
Hangisi var oğlum?
Tamam lan.
Hayırdır ya?
Ya tamam tamam ya. Tamam köpeği var ya.
Kardeş. Tamam yürün lan lan lan. Bir de yürün diyor. Oğlum la gidin la bak oğlum.
İki. Dayı git dayı. İki kamyonla geleceğim lan.